Muğla'dan İtalya'ya gitmek üzere özel yatla yola çıkan 73 mülteci sahil güvenlik ekibi tarafından yakalandı. Ukraynalı iki insan taciri de gözaltına alındı. Alınan bilgiye göre Marmaris'in İçmeler Limanı'ndan hareket eden 15 metrelik Lutetiye isimli Malta bayraklı yat Kadırga Burnu mevkiinde şüphe üzerine sahil güvenlik ekipleri tarafından durduruldu. Yatta yapılan aramada aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu 57 Suriyeli, 10 Iraklı, 4 İranlı, 2 Lübnanlı bulundu. Yasa dışı yollardan İtalya'ya gitmek üzere yola çıktıkları belirlenen kaçakların ifadesi üzerine yatta bulunan Ukraynalı iki organizatör de gözaltına alındı. Lüks yat sahil güvenlik botuna bağlanarak Marmaris'e getirildi. Kaçaklar sağlık kontrolünün ardından Göçmen İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edildi. Organizatörlerin de adliyeye sevk edileceği bildirildi. Kaçakların organizatörlerle İtalya'ya gitmek için anlaştıkları, kişi başına yetişkinler için 5000, çocuklar için 2500 dolar ödedikleri öğrenildi.